Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi elimde dağınık bir çile var. Ee, ben bunu çile diye aldım pazardan. yirmi liraya kilosu almıştım. Diğerleri güzel çıktı ama bu maalesef böyle çıktı. Şöyle bir sürü uçları var. Ben bunu değerlendirmek istedim. Değerlendirmek için de e, düğmelerinin gözükmemesi lazım. Onun için çok güzel bir tasarım yaptım. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlamak istiyorum. Şöyle kenara alalım. Gördüğünüz gibi düğmelerimiz var burada. Bunun için öncelikle şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi tane zincir yaptık. Tabii sizin ipinize göre zinciriniz fark eder. Zincirimizi birleştirdik ve kalan ipimizi içine hapsederek üç tane zincir yaptım. Aldığı kadar da ikili trabzan yapıyorum. Ne kadar alırsa o kadar ikili trabzanımızı yapıyoruz. Gerçekten çok güzel olacak. Ee, bir de bu penye ip, penye ip olduğu için de insanları kaşındırmaz, şey yapmaz. İpi çok beğendiğim için çok almıştım ama e, bu da böyle çıktı. Olsun, çok güzel bir şey yapıp düğmelerini e, göstermeyeceğiz. Şöyle aldığı kadar koyduk. Kaç tane almış? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç tane yeterli sanırım. İlk yapmış olduğumuz ikili trabzanımıza birleştiriyoruz ve yukarı çıkıp devam ediyoruz. Ee, biraz hızlı yapıyorum arkadaşlar. Ee, çok sıkıcı olmasın, zaman kaybı olmasın diye. İzlerken de sizi sıkmak istemiyorum daha doğrusu. Hiç e, arttırma yapmadan bu ilkini direkt örüyoruz. Komple hepsini tek tek ikili trabzanla bitiriyoruz. Ne kadar büyük isterseniz o kadar irmikleri fazla kullanabilirsiniz. İlk yapmış olduğumuz ikili trabzana kaydırma yöntemiyle gittik. Şimdi burada beş tane de bir arttıracağız. İstediğimiz kalınlığa gelene kadar. Bir tanesini arttırdım. Gördüğünüz gibi düğüm geldi. Ben de bunu bekliyordum. Onu size göstermek için.
Biz e, bu tarafı ters olacak. Böyle kullanacağımız için şöyle içine alıp bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane yaptık. Bir tane daha arttırıyoruz. Bu şekilde yirmi tane artana kadar sıramıza devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi bir düğüm daha geldi. E, bu içine kalacak. O yüzden hiç sıkıntı etmiyorum. Kaç tane yaptık? bir, iki, üç, dört ve beşinci. üç tane arttırmış olduk bu sıramızda. Bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle bu yavaş yavaş artacak. Gördüğünüz gibi düğümler içinde kaldı. Evet, bu şekilde yapa yapa çıkıyoruz. E, istediğimiz kalınlığa gelene kadar arttırıyoruz. E, örerken de sonradan zorluk olmasın diye şöyle silikon elyaflarımızı içine doldura doldura örmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde şöyle fazla oldu. Şöyle yapıp bir okus pokus yapıp sizlere e, bayağı büyük örüşünü göstermek istiyorum. Okus pokus. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı ördüm. Arasına da e, başka renk koydum. Bu ebrulu ipti zaten. Şöyle. Şimdi bunun bitişini göstereceğim sizlere. Öre öre içini doldura doldura çıktık. Bu şekilde yaptık. Yaptıktan sonra şöyle dolduruyoruz ki e, sonradan bize sıkıntı olmasın. Şimdi de yavaş yavaş arttırdığımız gibi kesme işlemine e, başlayacağız. Bunda da hiç dişik dikiş yok. Yani kendiliğinden başlıyor, kendiliğinden bitiyor arkadaşlar. Şöyle. Ne kadar istiyorsanız içini o kadar doldurabilirsiniz. Ben e, daha da çok büyük olsun isteseydim biraz daha da fazla doldurabilirdim. Bu şekilde. Şimdi kesme işlemine geçiyoruz. Burada da gene ipimiz bitmiş ve biz bunu düğmeleyeceğiz. Biraz da terapi olmuş oldu bana. Ee, bir şeyi de atmaya çok fazla ben de kıyamam. Onu değerlendirmek isterim.
Evet arkadaşlar, sonuna geldik. Şimdi de ne yapıyoruz? İlkini kaç tane yapmışım ben onu da size saymak istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. yirmi sekiz tane gelene kadar arttırmışım. Yani aşağı yukarı işte dört parmak kalınlığında olmuş. Bunu da ne yapıyoruz? İlkini örüyoruz. İkincisini şöyle bir tane yaptım, aldım. Burada kaldı. Devam etmedim. Diğerini de aldım. Onu da şöyle e, ikisini birleştirip eksiltmiş oldum. Böyle beş tane de bir eksilteceğiz. Kaç tane yapmış olduk? iki. Düğmemiz geldi. Bunu da içine bırakacağız. üç. Şöyle dursun. dört ve beş. Aldık, ördük. İkincisini çekmedim. Tekrar alıyorum. İkincisini örüyorum ve hepsini birlikte çıkıyorum. Tekrar beş tane öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beşinciyi aynı şekilde yapıyoruz. Bitiriyoruz. Bu şekilde sıramı tamamlayayım. Ee, kese kese şu sivriliği getireceğiz arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle e, ördükçe içine elyaf koymaya da devam ettik. Şimdi e, ne kadar ilmeğimiz kaldı? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. on dört tane kaldı. Bunları da iki iki bitireceğiz. Şöyle iki taneyi birleştirdik. bir, iki birleştiriyoruz. Tığımızı batırdık. Bir tane çıkardık ikili trabzan. İkincisini de çıkardık. Sonra da üçünü birlikte kapatıyoruz.
Burada bir tane var arkadaşlar. Bunu da üçlü olarak kapatalım. Çünkü tek kalmasın orada. E, bitiş noktasına gelmemiz gerekiyor. Şöyle birleştirdik. Gördüğünüz gibi çok az kaldı. Bunu da komple birleştirerek kapatacağız. Burayı da ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, başta zincir yaparak başlamıştık. Şöyle ikili sık iğne ile kapatacağız bunu. Masanın üstünde döndürmek biraz zor olduğu için şöyle çevirelim. Kaydırma yöntemiyle çektik ve burayı da gördüğünüz gibi sivrilemiş olduk. Hiç dikiş kullanmadan sonuna kadar gittik. Kalan ipimizi de şöyle herhangi bir yerinden tığımızı taktık. İpimizi içine alıyoruz. Bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Biraz daha uzun olsaydı dikme işlemine kullanırdım ama kısa olduğu için olmadı. Evet arkadaşlar, yapmış olduğumuz hortumu bu şekilde döndürerek şöyle bir şekil vereceğiz buna. Şöyle ben bunu e, dikmek istiyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yanımızda her zaman taşıyabileceğimiz çok güzel pratik bir minderimiz oldu. Bunu makineye atıp da yıkayabiliriz. Ee, bunu sandalyenin üstlerine, oturakların üstlerine koyabiliriz. Ee, minder olarak da kullanabiliriz. Ortasına çiçek de koyabilirsiniz. Yanlarına püskül dikip de daha bir değişik halde getirebilirsiniz. Modelimiz bu arkadaşlar. E, art, atılacak olan ipleri değerlendirip bu şekilde bir model yaptım. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın.